Eru Travel YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu an Karadeniz turu hakkında İsmail Bey ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Öncelikle Karadeniz turunda hangi noktalara gidiyorsunuz? Onu öğrenmek istiyorum. Ben çok merak ediyorum.
Şimdi bizim Karadeniz turumuz 2 gece 3 günlük bir tur.
Hı hı.
Bu 3 gün içerisinde biz Karadeniz denildiği zaman akla gelen bütün noktalara gitmeye çalışıyoruz. Bunun başında Batum geliyor.
Hı hı.
İlk gün özellikle Kayseri'den çıkan turlardan farklı olarak biz programımıza Batum'dan başlıyoruz.
Peki neden ilk önce Batum'la başlıyorsunuz?
Şimdi Karadeniz bölgesine ilk önce Batum tarafından giriş yaptığımızda insanlar önce, yani katılan misafirlerimiz öncelikle bir yurt dışından kesitler görüyor. Orada farklı noktaları gezdikleri zaman Türkiye'ye giriş yaptığında ki direkt Ayder Yaylası'na geliyoruz oradan da.
Hı hı.
Bir farklılığı kendileri çözebiliyorlar, sentezleyebiliyorlar. Yani Karadeniz'e hem yurt dışından hem yurt içinden baktıklarında veya iki nokta arasında ki biz Batum'a gittiğimiz zaman da botanik bahçeyi ziyaret ediyoruz. Orası da bayağı yoğun bir şekilde yeşillik olan bir nokta ki dünyanın en büyük ikinci botanik bahçesi.
Hı hı.
Önce orayı gösterdikten sonra Ayder Yaylası'na geldiğimizde insanlar aradaki farkı birazcık daha çıkartabiliyor. Net bir şekilde görebiliyorlar. Sonrasında Rize denildiği zaman akla kesinlikle Ayder Yaylası geliyor. Burayı ziyaret ediyoruz.
Hı hı.
Ayder Yaylası'nda da özellikle yayla taraflarına çıkmaya gayret gösteriyoruz ki Karadeniz bölgesinin en çok dikkat çeken noktalarından birisidir yayla bölgeleri.
Doğru.
Palovit Şelalesi, Çinçiva Köyü, Zilkale, tarihi Zilkale.
Ve zaten Karadeniz doğasıyla harika bir yer.
Kesinlikle biz de bu noktada işte insanların aklında, zihninde kesin kalıcı noktalara götürmeye çalışıyoruz ki çok güzel, olumlu dönüşler alınıyor.
Güzel dönüşler alıyor musunuz peki bu konuda?
Mesela en basitinden Palovit Şelalesi turuna katılan tüm misafirlerimiz başta biz bir ekstra ücret talep ediyoruz bu noktada.
Hı hı.
Kendi otobüslerimiz o noktaya giriş yapamıyor çünkü. Ya biraz yüksek değil mi fiyatlar tarzında bize dönüşler oluyor ama tur bittikten sonra öğlen yemeğine tesisimize geldiğimizde kesinlikle değdi.
Değmiş diyorlar galiba.
Çok güzel bir turdu. Yani Karadeniz bölgesinde ilk dikkat çeken noktamız orası oluyor.
Peki diğer firmalara baktığımızda fiyatınız biraz daha yüksek yani. Bunun nedeni tam olarak nedir?
Şimdi biz genel anlamda kaliteye önem veren bir firmayız.
Hı hı.
Yani Eru Travel olsun, bizim Tatilcix Turizm esas seyahat acentamız olsun.
Hı hı.
Kaliteye önem veriyoruz. Bunu gittiğimiz otellerden, çalışan personelimizden ki aldığımız rehberlerimizden, keza en önemlisi gidiş ve dönüşlerimiz bizim geceleyin yolda geçiyor. Otobüslerimizdeki kalitemiz bizim ön planda. Mesela bizim kullandığımız araçlarda kesinlikle 220 volt priz mevcut oluyor. Çünkü üniversite öğrencisi taşıyoruz ağırlıkta.
Hı hı.
Genç gruplara hitap ediyoruz. Genç grup denildiği zaman da sosyal medyada aktif kullanan kişiler bunlar.
Şarj bitmemesi, reklam yapılabilmesi ki gelen kişilerin geri dönüşleri bizim için önemli dedik. Mesela siz bizim Karadeniz turumuza katıldığınızda, sosyal medyada paylaştığınızda, o eğlenceleri, o güzel görüntüleri paylaştığınızda size soracaklar kiminle gittiniz veya hangi firmayı tercih ettiniz diye. Bu bizim için önemli.
Memnun kaldınız mı diye soracaklar en önemlisi.
Kesinlikle bu sorunun cevabı için de bizim araçlarımızın tam donanımlı, kaptanlarımızın, otellerimizin, rehberimizin ve firmamızın kesinlikle kaliteli bir şekilde tur yapıyor olması gerekiyor. Ki hani lafı toparlayayım tekrar. Araç noktasına değinmek istiyorum özellikle. Fiyatımızın yüksek olmasının sebeplerinden birisi de budur. Bizim kaptanlarımız kesinlikle normal yol kaptanları değiller. Kültür turlarında personeline, misafirine nasıl davranması gerektiğini bilen kişilerdir.
Nasıl yani? Tecrübeli kaptanlar.
Tecrübeli, kesinlikle tecrübeli ve şu çok önemli. Geceleyin mesela biz buradan Perşembe günü akşamleyin Karadeniz turuna yola çıkıyoruz. Ortalama 12 saate yakın gece yolda geçiyor. Bunun minimum 7-8 saati uyunuyor yolda. Kaptanımız bir an önce buradan, yani A noktasından B noktasına gideyim değil de ben buradan Batum'a kadar giderken arkadaki misafirlerim nasıl rahat bir şekilde uyuyabilir? Yoldaki araba sürmesinden tutun yaptığı hal ve hareketlerinden sonuna kadar arka planda kalan, yani arkadaki 44-45 misafirimizin rahat bir şekilde yolculuk sağlayabilmesini, yapabilmesini sizlere sunuyor. Buna dikkat çekiyoruz ki aracın donanımı olarak da baktığınız zaman prizlerden bahsettik ki birçok araçta da mevcut ama çoğu doğru düzgün çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Birçok yerlerde görünüyor.
Wi-Fi var mesela arabanızda.
Wi-Fi aracımız da var. Kullanımı aktif şekilde sunuyoruz ama her ne kadar gittiğimiz ilk yolculuk bölgesinde dağlık yerlerden geçtiğimiz için pek kullanımda sayılmıyor.
Hı hı.
Ve en önemlisi biz açık büfe ikram sunuyoruz. Yani normalde bir kültür turuna çıktığınız zaman size bir servis yapılır. İşte moladan sonra bir servis daha. Biz bunu kaldırdık. Aracımız özel VIP araç olduğunu zaten belirtmiştim.
Hı hı.
Hemen orta kapıdan girdiğiniz zaman sağ tarafta sınırsız açık büfe ikramlarımız var bizim. Bunun içerisinde tatlısı, tuzlusu, çikolatası vesairesi, meyve suyundan tutun sıcak içeceklere kadar ki yazın sıcak içecek pek tercih edilmiyor. Biz genelde soğuk içeceklere birazcık daha ağırlık veriyoruz.
Doğru.
Hani reklam yapmak istemiyorum ama asitli, asitsiz meyve sularının çeşitleri birçok aracımızda.
Hı hı. Yani herkesin damak tadına uygun şeyler var.
Kesinlikle yani bir kişinin oradan ürün almaması bizim için negatif bir şeydir. Yani o misafirimiz acaba ne istiyordu da bizim aracımızda bulamadı, bunu düşünüyoruz biz.
Hı hı.
Ya bu şekilde kaliteyi yükseltmeye çalışıyoruz.
Ama turlarınıza katılan insanlar genellikle fiyatın yüksek olduğunu söylüyorlardır. Turlarınıza gittikten sonra karşılığını hani ya gerçekten de bu parayı verdim ama hani harika geçti tarzında bir tepki veriyorlar mı? Nasıl bir...
Şimdi o tepkileri biz her turumuzda alıyoruz. Yani günübirlik Kapadokya turundan tutun.
Hı hı.
Mesela şunu da biz duyduk. Kapadokya turu 49 TL'ye, 40 TL'ye bile Kapadokya turu yaptık. Aynı aracımızla aynı şekilde gittik.
Orada da dediler ki ya bu tur aslında daha yüksek fiyatlı, siz bunu niye böyle yaptınız? Siz ne kadar kazandığınıza döndü mevzu. <laughs> Yani burada biz birazcık insanlara aracımızın reklamını, kendimizin kalitemizi göstermek amaçlı uygun fiyatlı çıktık. Tabii Karadeniz turunda da fiyatımız yüksek. Neden yüksek? Sebeplerini sizlere anlattım. Ama turun son günü akşamleyin Samsun'da mesela Çakırlar Korusu tarafında Osmanlı tesisleri veya diğer bölgedeki öğlen yemeği, akşam yemeği alacağımız noktalara gittiğimizde soruyoruz yani turumuz nasıldı? Sizce bir eksiğimiz var mıydı? Veya şurada şunu yapmanız gerekir dediğiniz bir nokta var mıydı diye sorduğumuzda ya biz gerçekten çok memnun kaldık.
Hı hı.
Verdiğimiz paranın hakkını sonuna kadar sizden aldığımızı düşünüyoruz dediler. Ve biz de bunları duyduğumuz zaman bir sonraki turlarımızda ya nasıl birazcık daha ön plana çıkartabiliriz? Bir misafirimizden mesela eksi bir şey aldığımızda şunu ben duydum mesela.
Hı hı.
Ya geceleyin yolda giderken siz niye sadece Opet'te duruyorsunuz? Niye başka yerlerde durmuyorsunuz? Opet bazı noktalarda bize yetersiz gelebiliyor mesela. Biz yol üzerinde gidiş yaparken şimdi misafirlerimizi sonuçta güvenli bir şekilde taşımacılık da yapıyoruz bu noktada, kaptanlarımız da olsun.
Hı hı. Doğru.
Yol üzerinde giderken Opet'in olmadığı birkaç nokta var. Yani bir 2 saat, 2,5 saatlik mesafede Opet'in olmadığı yerler var.
Ve durmanız gereken yer.
Durmamız gereken oluyor. Mesela misafirimizden acil bir ihtiyaç geliyor.
Hı hı.
Bu noktada bunun hemen artışını sağladık. Shell gibi birkaç araştırma yaptığımızda Türkiye'de ismi duyulmuş benzinlik firmaları veya güvenli durabileceğimiz mola yerlerini belirledik. Hani çok çok ince detaylara giriyoruz. Bu noktada kesinlikle misafirimizden gelecek en ufak dönüş bizim için direkt değerlendirmeye.
Hı hı. Zaten onlar da bunu fark ediyorlardır büyük ihtimalle.
Tabii ki, tabii ki. Ya şunu da mesela soruyorlar. Niye Opet'te duruyorsunuz kardeşim? Yolda ben gördüm tesis vardı. Lavabo ihtiyacımı giderebilirdim. Hani bu biraz öğrenci için pek dikkat çekilmiyor ama şimdi Opet, Shell dediğimiz yerler bizim basit şeyler değil.
Doğru. Hı hı.
Orada tamamen güvenlikli, güvenlik kameraları olsun bizim aracımıza girdiğimiz zaman çalışan personeli.
Ya ne olursa olsun siz bir sürü insanın hani şey güvenliği size emanet olduğu için ya bunları düşünmeniz gerekiyor tabii ki.
Tabii ki, tabii ki. Güvenliği de geçtim. Hadi biz inen misafirimize göz kulak olduk diyelim.
Hı hı.
Ama orada temizlik bizim için daha daha önemli. Çünkü o gittiğimiz firmaların lavaboları kesinlikle bir bayan misafirimiz, erkek misafirimiz ya gerçekten siz burada durdunuz ama ben kalitesini biliyorum dediği zaman biz mutlu oluyoruz.
Doğru. Hı hı.
Bu noktada çok ince detaylara giriyoruz. Keşke bunları yaparken de, bunları dile getirirken de bütün misafirlerimiz birazcık daha ince düşünmüş olsa. Bazı katılan misafirlerimiz oluyor mesela. Hiç bunlara dikkat etmiyor. Ama bizim dikkat ettiğimizi gördüğü zaman da ya bu bu kadar önemli değil, biz zaten tura gidiyoruz. Ama işte o ince detaylar bizim kalitemizi üst plana çıkartıyor. Bir üst noktaya çıkmamızı sağlıyor.
Yani herkes anlayabilir, anlamayabilir tabii bunu ama hani anlayan insanlar da sizin için önemli sonuçta.
Kesinlikle. Ya bizim hitap ettiğimiz kesim bir de 18-30 yaş arası. Biz öğrenci gruplarına hitap ediyoruz. Ya tabii bu yaş sınırlaması Şimdi 30 yaş üzeri almıyoruz diye bir kanunumuz, bizim resmi bir kaydımız, bir şeyimiz yok.
Onun dışında İnsanlar gelemiyor mu? Hı hı.
Ama şöyle düşünün. Biz gittiğimiz turda tamamen genç gruplara hitap ediyoruz. Mesela siz Karadeniz turumuza katılmaya karar verdiniz. İşte önceki videolarımıza baktınız, fotoğraflara baktınız. Hep genç nüfus. Ama bizim Karadeniz mesela 19 Nisan'daki Karadeniz turumuza geldiğiniz araca ön tarafta biraz yaşlı bir ekibimiz var. <laughs> Bizim şimdi tur olarak gençlere hitap ediyoruz ama bizim ayrıyetten diğer otobüslerimiz aynı tarihlerde farklı araçlarımızla kalkıyor.
Hı
Orası da yetişkin ailelere hitap ediyor.
hı.
Şimdi bizim onlarla yapacağımız etkinlikler farklılık gösterebiliyor. Nasıl? Siz bindiniz araca, grubun yarısı aile, çocuk var, işte yetişkin anne baba, işte akrabalar toplanmışlar, tura geliyorlar.
Hı hı.
Biz bunlara karşı değiliz. Ama burada önemli olan nokta ben otobüse hadi dediğim zaman bütün gençleri indirip fotoğraf çekip halay çektirip aracı alabiliyor muyum? Ben eğlence kısmına bakıyorum.
Hmm.
Turlarımızda da bunu yapabiliyorlarsa katılsınlar.
Yani ister istem onlar ayak uyduramıyorlar yani.
Bizim için sıkıntı değil. Ayak uyduramıyorlar.
Hı hı.
Şimdi en basit örneğinden molaya duruyoruz. Değerli misafirlerimiz 15 dakika ihtiyaç molası diyorum. Genç öğrenci hemen ihtiyacını giderip tak arabaya geliyor. Zaten heyecanlı tura katılacak.
Evet, ne olacağını merak ediyor zaten sürekli.
Kesinlikle bir an önce ihtiyacını görüp arabaya geçiyor. Ama yaş arttıkça ya işte beni 5 dakika daha beklerler.
Biraz dura dura gidelim.
Dura dura gidiyoruz.
<laughs>
Ağır oluyor. Bizim programımız birazcık daha gençlere ayak uyduracağı şekilde hazırlanılmıştır.
Doğru.
Bunun deneyimlerini yaptık ama bu noktada kesinlikle biz şunu da demiyoruz. Biz hiçbir şekilde yaşlı nüfus almıyoruz.
Ya ama şöyle bir şey yapıyorsunuz, ikisini karıştırmayıp mesela bir ekip kendileri, kendi yaşıtlarında bir oluştursalar, işte biz gelmek istiyoruz, ona göre bir plan.
Ya ben size şunu söyleyeyim. Yazın ben bir Karadeniz turu yaptım. Hiçbir genç nüfustan öyle bir beklenti olmamıştır. Yani böyle bir dönüş olmamıştır.
Nasıl yani?
Yani hiç oturmadılar yolda giderken.
Allah Allah.
Yaşları 45'in üzerindeydi. O bizim bir teyze grubumuz vardı. Yani müzik yok mu? Bu müzik niye böyle? Daha farklı bir şey yok mu? Ankara havasının tamamını bitirdik o turda biz. Ve hiç oturmadılar. Dedim ki abla artık oturun. Yani biz de ön tarafta acentacıyız.
<laughs> Ruhları yaşlı değil demek.
Rehberimiz bezdi artık.
<laughs>
Yani tamam kültür turuna gidiyoruz da bu kadar da genç hani dinamik bir grup olmaz. Demek istediğim şu ki her yaşlı nüfus da o şekilde çıkmıyor.
Tabii canım.
Bizden çok fazla enerjik olan gruplarımız da var. Onları kesinlikle kabul ediyoruz. Ki geldiği zaman acentamıza konuşmasından, detaylarından bunların hepsi çıkabiliyordu ortaya.
Peki Karadeniz turunda neler dahil? Neler dahil değil?
Şimdi bizim tur ücretimiz ortalama 600 TL civarında. Bu 620 TL, 580 TL'ye kadar iniş ve çıkış gösterebiliyor.
Hı hı.
Tura gelen misafirlerimizi biz öncelikle acentamıza davet ediyoruz. Veya bizi önceden yani 3-4 sene öncesinde turlarımıza katılıp bizim bütün her şeyimizi bilen, sürekli turlarımıza katılan arkadaşlarımız da var, misafirlerimiz de var.
Hı hı.
Ya bunlar zaten sosyal medyada veya web sitemizde detayları görüyorlar. Ne dahil ne dahil değil, direkt kayıt yaptırıyor. Ama atıyorum siz şu anda hiç bizimle bir bağlantınız yok. Turuma katılmak istediniz. Ben size cep telefonunda genel bilgileri verdim veya Instagram'dan yazdığınızda genel bilgileri aktarıyorum ve sonuna şunu kesinlikle diyorum.
Ama tam anlamadım ya da yeterli değil.
Kesinlikle bir acentamıza gelin, bir çayımızı kahvemizi için. Bizim turumuz ne oluyor, ne bitiyor ben size bir anlatayım. Çünkü bizim en büyük aldığımız negatif şeylerden birisi şudur ki ben bunu ilk yaptığımız turlarda yaşadım.
Hı hı.
Biraz da bizim acemiliğimize geldi.
Tur fiyatını söylüyoruz. Tamam diyor. Ücreti aldık, kaporasını aldık. Tura geliyor ki ya öğlen yemeği ücretin içinde değil miydi? Şimdi ben orada kendimi çok kötü hissediyorum.
Hmm.
Niye? Suçluyum. Çünkü tam bilgilendirme yapılmamış.
Nelerin dahil olup olmadığını.
O noktada ben kesinlikle bir şekilde bunu çözüyorum. Ama biz tabii o noktadan sonra kendimizi yaptığımız hatalardan, yanlışlardan sonra düzeltmeye çalıştık. Siz acentamıza geldiniz. Ben direkt size kesinlikle önce gideceğimiz noktaları sayıyorum.
Hı hı.
Mesela bizim turlarımızda Sümele Manastırı'na biz gitmiyoruz. Bu bizim için bir negatiflik değildir. Biz Atatürk Köşkü'nde Trabzon'da gitmiyoruz. Bunu bana soruyorlar. Ya neden gitmiyorsunuz? Ya ben oraya gitmiyorum ama sen buradan Trabzon'a bilet aldığın zaman Trabzon merkeze in, ben Atatürk Köşkü'ne gideceğim de. Sen her türlü kısa bir şekilde gidip görebilirsin. Ama sen orada Uzungöl'e gitmek biraz mesafe alabilir.
Hı.
Senin zamanını alabilir.
Yani asıl sizin amacınız turlarda insanların daha zor gittiği yerlere gidebilmek.
Kesinlikle. Ve bunun yanında da mesela Rize'ye gittiğin zaman Rize bezlerini görebilirsin. Uğruyoruz ama bir Ayder Yaylası'na çıkmak tabii çıkabilirsin.
Hı hı.
Bu senin bütçenle, aracınla veya farklı noktalarla bağlantılı.
Ama siz öğrenci kitlesini götürdüğünüz için yani genellikle öğrenciler gidemiyorlar. Yani onu hedef aldığınız için böyle bir politikanız var.
Kesinlikle. Hem o var hem de biz yanımızda çok önemli bir nokta bu. Profesyonel kokartlı bölge rehberleri alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi sen Ayder Yaylası'na gittiğin zaman yeşil görürsün ama benim rehberim anlattığı zaman sen orada tarihi görürsün. Oranın geçmişi bir gözünde canlanır veya bir sonrakinde tekrar geldiğinde neler yapılacağını planlarsın. Şimdi bu noktada en önemli şeylerden birisi dediğim gibi acentaya geldi misafirimiz, oturdu. Biz tanıştık, konuştuk, detayları verdik. Ben şu dahil, şu dahil diye kesin bir detaylarını size aktarırım bir şekilde. Hemen gerçek anlamına döneyim bunun da. Turumuza gelen misafirimize 3 tane sabah kahvaltısını biz veriyoruz. Sabah kahvaltısı önemlidir çünkü kültür turlarında bizim kalkış saatimiz yani deparımız 6-6.30. Misafir kesinlikle 6'da kalkar, 6.30'da kahvaltıya girer, 7.30 dediğimi kahvaltı faslı biter. Şimdi biz çok erken hareket ediyoruz ve ben de öğrenciyim, siz de öğrencisiniz.
Yani çok erken hareket ediyorsunuz. Hı hı, evet.
Öğrenci için sabah 6'da kalkmak çok büyük sıkıntı.
Yani birazcık.
Ama şimdi gittiğiniz yerdeki ortamda mesela Ayder Yaylası'nda sabahleyin 6'da değil, ben şunu duydum ya, ben sabah 4'te kalktım. Çünkü gittiğiniz yerdeki yapacağınız etkinlikler, yorulmalar olsun, bölgenin durumuna göre siz kesinlikle o havadan dolayı, oksijenden dolayı tertemiz havada size orada 2-3 saatlik uyku yetebiliyor.
Hı. Ya Ayder Yaylası'nın havası zaten tertemiz yani.
Tabii bizim buradaki esas önemli noktamız sabah kahvaltılarını kesinlikle ücretin içine dahil ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve güne zinde başlamanız için muhteşem bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Bir ikincisi turumuzda 2 tane akşam yemeği ücretinin içerisinde. İkisi de açık büfe oluyor. İkisi de otellerimizde alınıyor. Şimdi burada biz fiyat performans olayı gibi düşünebilirsiniz bunu. Tura atıyorum 600 TL ücret biçtik biz.
Hı hı.
Şimdi ben son gün akşam yemeğini ücretin içine katmıyorum. Niye? Öğrenci grubu götürüyorum. Neden öğrenci grubu götürdüğümün sebebinin birisi de burada ortaya çıkıyor. Öğrenci belki akşamüstü yemek yemek istemiyor. Şimdi ben turuma 30 lira öğlen yemeği akşam yemeğini koymuş olsam tur fiyatı olacak 630.
Öğrenci şunu istiyor.
Ben 600 veririm diyebilir yani.
600 veririm der. Öğlen yemeklerini zaten katmıyoruz. Mesela son gün Samsun'da alacağımız öğlen yemeğini çoğu öğrenci arkadaşımız almıyor. Ve ben şunu daha çok duymak istiyorum. Ya ben az fiyatla daha çok yerler göreyim. Daha iyi yerlerde yemekler yiyeyim. Mesela ben öğlen yemeklerini ücretin içine katmıyorum. Misafirimiz diyor ki ya biz zaten öğlen yemeği yemesek de olur.
Peki nereye yönlendiriyorsunuz mesela?
Bütçesine göre bir şey çıkartabiliyor.
Yiyemiyorlar hani.
Mesela en basitinden Samsun'daki öğlen yemeği. Bizim standart menülerimiz var orada. Samsun'un Bafra pidesi meşhurdur ki birazdan o konuya da değineceğim. Samsun bizim turumuzda ayrı bir yere sahiptir. Öğlen yemeğinde pide yemek istemeyen arkadaşım. Şimdi Samsun'un ben biraz <laughs> detayına gireyim burada sizlere. Samsun'un genel insanının şöyle bir alışkanlığı vardır. Bunu hani izleyen veya dinleyen arkadaşlarımız da varsa Samsun'da kesinlikle hak veriyorsunuz diyeceklerdir.
Hı hı.
Hak veriyorlardır. Samsun'da hiçbir zaman öğlen yemeği yenilmez. Neden?
Yani Samsun'da yenilmez.
Samsun'da yenilmez. Samsun'un insanı, ben Samsun'da 15 sene de kaldım. Bu yüzden dolayı net bir şekilde konuşabiliyorum.
Hı hı.
Sabahleyin çarşıya çıkar, eline Samsun simidi meşhurdur. Simidini alır.
Hı.
5 tanesine zamanında 1 lira veriyorduk biz. Hani şu anda simidini aldı eline. Bütün bölgeyi gezerken aparatif atıştırarak bölgede minimum para harcayarak maksimum geziye ulaşabilir. Şimdi ben öğrenci kitlesine hitap ettiğim için öğrenci diyor ki ya tamam cebimden benim 3 lira çıksın öğlen yemeğine. Benim için iyidir diyor. Ama şimdi hemen yetişkin grubuna döneceğim. Yetişkin olduğu zaman diyor ki ya kardeşim biz gittik Samsun'un neyi meşhur, şunu meşhur. Biz gidip orada bir yiyelim, bir mekana oturalım. Ama
Ya da ben biraz daha fazla vereyim, daha iyi bir şeyle karşılaşayım.
işte bunu isteyen misafirimiz bizim turlarımıza katılmasa daha iyi olur. Şimdi bu noktada katılmasına demiyorum ama biz nerede ne yemeniz gerektiğini sizler için planlıyoruz.
Hı hı.
Şu anda bizim hani ben şu anda konuşmayı ben yapıyorum Eru Travel veya Tatilcilik Turizm adı altında ama bizim arka planda ortalama 35-40 kişilik bir ekibimiz var.
Hı hı. Doğru.
Bu ekiplerimiz Samsun'un neyi meşhur, öğrenci nereye gitmek ister, nereye gelir veya Ayder Yaylası'nda inerken zipline eğlencesi yapıyoruz. Bunun hangisi daha iyidir, nerede yapılabilir? Tüm detaylarını düşünen bir ekibimiz var bizim.
Peki hem uygun hem biraz daha hani öyle insanların isteyebileceği tarzda iki seçenek belirliyor musunuz?
Kesinlikle. Şimdi mesela öğlen yemeği için Ayder Yaylası'ndan ikinci günde iniş yaparken biz Osmanlı tesislerinde öğlen yemeği alıyoruz.
Hı hı.
Şimdi orada öğlen yemeğinin fiyatları yüksek. Çünkü o bölge turistik bir bölge.
Hı hı.
Nasıl Ege Akdeniz bölgesi İstanbul'da yemekler birazcık daha pahalıysa orada da öyle. Ama bizim burada amacımız şu. Arkadaşlar diyoruz, öğlen yemeğinde yiyeceğiniz şeyler kesinlikle bir mıhlama. Yani Ayder Yaylası denildiği zaman o mıhlama, o fotoğraflara konu olan nokta, kesinlikle bunu tadacaksınız diyoruz.
Doğru. <laughs>
Köftesi, tavuğu, alabalığı hepsi meşhur. Ne yiyelim diye soruyorlar. Ben alabalık tercih edin. Çünkü Fırtına Vadisi'nde, Fırtına Deresi üzerindeyiz.
Hı hı.
O bölgede alabalık menü kesinlikle tavsiye edilir. Ama bir misafirimiz diyor ki ya ben bunları yemeyeceğim, ben birazcık daha ufak şeyler düşünüyorum. Hemen ekmek arası mevzusuna dönüyoruz. Yani her bütçeye uygun bir öğlen yemeği çıkartabiliyoruz.
Hı hı.
Kimi misafirimiz diyor ki ya biz öğlen yemeği almak istemiyoruz, ne yapabiliriz? Çay ikramlarımız var. Yani Tesisi tekrar kullanabiliyoruz. Şu da yok. Öğlen yemeği yemiyorsan geç arabada otur. Bu da yok bizde.
Hı hı.
Tüm misafirimizi tüm benliğimizle kucaklamaya çalışıyoruz. Mutlu etmeye çalışıyoruz. Memnun ayrılmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Ki onlar da anladığım kadarıyla memnun ayrılıyorlar genellikle.
Kesinlikle yani 4,5 senedir Kayseri'de bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Yani tabii ki memnun kalmayan misafirimiz de oldu. Onların da bir sebebini araştırdık, konuştuk, dönüş sağladık. Kendimizi için yani bir şeyler daha katarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Negatif şeyler özellikle bizim için değerli.
Ya bir kere memnun kalmayan kişiyle de oturup konuşup hani bunu çözmeye çalışmanız bile bence olumlu bir artı yani.
Şimdi bir Abant'ta yaşadığımız bir olay vardı. Onu da ona girmeyelim.
Ona ya da girmeyelim bence. Bizde de sıkıntı yaşamıştınız ama
Onun bir benzerini farklı turlarda da yaşadık. Misafirimiz zaten memnun kalmadığında biz artık ya söylemesinden ziyade siz yine hani mevzuyu ortaya çıkarttınız.
<laughs> bizim gibi direkt söylüyorlar galiba. <laughs>
Bu neden böyle diye sordunuz. Biz bir dönüş sağladık size. Bunun bir farklısını biz şu şekilde yaşıyoruz. Misafirimizin modu düşüyor. Ya atıyorum Batum'a giriş yaptık.
Hı hı.
Batum'daki öğlen yemeği hakkında kafasında soru işareti var.
Soramıyor mu yani?
Ya sormadan ziyade şimdi üniversite öğrencisi dediğimde burada hep üniversite öğrencisinin altını çizmek gerekiyor.
Hı hı.
Öğrenci şu anda hani ailesinden üniversiteye kazanmış gelmiş, bir heyecan var, bir şey var. Belki ilk defa tura katılıyor. Belki tura sürekli katılıyor ama Karadeniz'e ilk defa bizimle gidiyor veya bizimle o yakınlığı sağlayamadı, çekinebiliyor.
Hı hı.
Mesela en basitinden öğlen yemeğini biz Batum'da biraz yüksek fiyatta alıyoruz. Çünkü İslam usullere uygun ve yöresel lezzetleri aynı noktada zor tutturduk biz.
Hı hı.
Park Batum diye bir restoran var mesela orada bizim sürekli çalıştığımız sahil bandında. Özgür Bey sahibi. Şimdi burada misafir bana dese ki ya burası güvenli mi dese ben onu mutfağa kadar götürüp gösterip aşçımızla bile konuşturacak durumdayım.
Hı hı.
Yani o seviyedeyiz.
Çünkü öyle bir samimiyet kurmuşsunuz.
Aynen öyle bir samimiyetimiz var.
Gittiğiniz yerlerde.
Ama bazen oluyor ki bayan gruplarda bu genelde olur.
Hı hı.
Çekiniyorlar ya işte katılsak mı katılmasak mı? Tabii biz orada hemen bayan ekip arkadaşlarımız da var turda bize destek veren.
Hı hı.
Onlar hemen diyorum bir atıyorum 8 numarayla bir konuşursanız bir problem var sanırım. Ben seziyorum çünkü onu.
Hı hı.
Ki ben sezmesem bile dışarıdan bize bir belli oluyor. Hemen durumu çözüyoruz. Önemli olan şimdi kendinizi düşünün. Karadeniz turuna geldiniz, belli bir miktar para verdiniz. 3 gün boyunca o insanlarla beraber vakit geçireceksiniz.
Hı hı.
Benim amacım burada şu değil. Ya ben ticaretimi yapayım, paramı kazanayım da ne yaparsa yapsın değil.
Hı hı.
Orada insanların memnun şekilde ayrılmasını sağlamak. Turdan geldiğimizde ya ben bu turda 45 misafir götürdüm. Abi hepsi de çok güzel eğlendi. Ben paramı hak ettim diyebiliyorsam bu benim için önemli bir şey.
Tabii ki.
Bunu yapmak için de dediğiniz gibi dikkatli olmak gerekiyor. O negatiflikleri görmek gerekiyor. Eksileri görüp düzeltebilmek gerekiyor.
Ya düzeltebilebiliyorsa o konu düzeltmesi lazım.
Kesinlikle o anda çözümünü yapabiliyoruz. Ha şu da oluyor. Turda sıkıntı yaşamış, turdan gelince bana anlatıyor. Ya diyorum keşke turda söyleseydin de çözseydim. Çünkü sen turda o problemi iş işten geçmiş.
Çünkü iş işten geçmiş artık hani ne yapabilirim yani.
Ben de dayanamıyorum, bir tur hediye ediyorum burada. Şimdi bunu duyan da birçok misafirimiz dönüş yapacaktır.
Ya <laughs> bence bunu söylememeliydiniz çünkü yani
Yani elimizden geldiği kadar biz iyi niyetli gitmeye çalışıyoruz turlarımızda.
bize etmediniz ama.
Edelim hemen tur hediye edelim. <laughs> Sürekli tur yaptığımızdan dolayı artık gına geldi Eru Travel'dan.
Şeyi çok merak ediyorum. İsminiz Eru Travel olduğu için sadece Erciyes Üniversitesi öğrencilerinin katıldığı bir turmuş gibi gözüküyor.
Şimdi ben burada bir açıklama yapmam gerekiyor kesinlikle. Şimdi bizim ismimiz Eru Travel değil. Eru değil, Eru.
Eru.
U'yla, U'yla. Onu ben <laughs> özellikle dikkatini çekeyim.
Tamam. Hı hı.
Şimdi bizim esas ajantamız Tatilcix Turizm. Tatilcix Turizm Kayseri'de turizm faaliyetleri gösteren bir seyahat acentası.
Hı hı.
Tamamen resmi kanallardan da ki TÜRSAB belge numaramız da 9951. Bunu TÜRSAB'ın sitesine veya diğer yetkili sitelere girdiğiniz zaman direkt arama motoruna site içerisinde 9951 yazın.
Hı hı.
Bizim bütün resmi belgelerimiz çıkıyor. Şimdi biz düşündük, bir platform oluşturalım dedik. Gençlik platformu gibi ki bu projenin başlangıç aşamasıdır. Dedik ki hangi üniversite var? Erciyes Üniversitesi var. Hemen bunu marka patentine başvuralım. Böyle bir isimle biz bir şeyler yapmaya çalışalım.
Hı hı.
Amacımız da öğrenci olsun dedik. Şimdi marka patentine başvuru yaptık. Eru Travel'ı biz marka patent olarak resmi kanallardan belgesini bir şekilde çıkarttık.
Hı hı.
Ayarladık, başvurumuzu yaptık. Devlet nezdinde de bu onaylardan geçti. Şu anda ben burada Tatilcik Turizm'in bir personeli, aynı zamanda da Eru Travel'ın marka patent sahibi olarak sizin karşınızdayım.
Hı.
Amacımız bizim burada genç kesime hitap ettiğimizi, yani üniversite öğrencilerine hitap ettiğimizi ortaya koyabilmek ismimizden kaynaklı.
Ya bunu aslında gösterebilmek için böyle bir şey yaptınız.
Kesinlikle.
Hı hı.
Şimdi çünkü Tatilcix Turizm yani bir iki günlük bir firma değil, geçmiş olan bir firma ki bu firma da genelde yetişkin grup, yani orta kesime hitap ediyor.
Kesinlikle.
Öğrenci tabii ki alıyorlar ama genelde aile gruplarının tercih ettiği güvenli bir firma olması sebebiyle Kayseri'de belli başlı firmalar arasında. Şimdi ben Tatilcik Turizm personeliyim ama şimdi size soruyorum. Tatilcik'se tura katıldınız. Ya hep yetişkindi ya, ora bize pek uymuyor.
Hı hı. Ya da çok karışık gruplar olabilir.
Biz bunu Tatilcix Turizm, şimdi acenta yetkililerimizle oturduk konuştuk. Dedik ki böyle bir şey ortaya çıkartalım. Bizim aynı zamanda bir genç platformumuz da oluşsun. Bu platformu da ben yönetiyorum İsmail Koç olarak.
Hı hı.
Yaptığımız etkinliklere de sadece Erciyes Üniversitesi öğrencileri katılmayabiliyor. Yani tamamen buradan alacağız diye bir kaidemiz yok. Genç olsun.
Amaç o ama tabii ki de farklılıklar da oluyor.
Tabii ki. Şimdi önemli olan burada bizim genç kesime hitap ettiğimizi insanlara anlatabilmiyoruz. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi, Abdullah Gül Üniversitesi, çevre illerden üniversiteler.
Hı hı.
Mesela siz turuma katılacaksınız. Dediniz ki benim ablam var ama işte üniversite öğrencisi değil, Erü'de okumuyor. Gelebilir mi? Kesinlikle gelebilir.
Hı.
Bizim yaptığımız turlardaki duruma, o enerjiye hitap edecek bir insansa senin annen baban da gelebilir benim turuma. Hiçbir sıkıntı değil.
Yani sizinle konuşma tarzları önemli aslında. Düzgün bir şekilde söyledikleri.
Bizimle kesinlikle bunu dile getirdiklerinde biz kesinlikle yardımcı oluyoruz. Özellikle hemşire grupları. Bize çok fazla talep geliyor. Yani bazen oluyor ki mesajlarda diyorum ki ya 10 tane hemşire grubu oturmuş bize aynı mesajı atmış. Ha, bu duruma geliyor. Yani nasıl diyeceksiniz? Ya biz hemşireyiz, turlara sadece Erciyes Üniversitesi öğrencileri mi katılıyor? Hayır. Yani biz bunu anlatamadık. Baştaki hata da bizden, ismimiz Eru diye çıktık.
İsminiz çok güzel ama yani birazcık tabii ki de yanlış gözüküyor.
İşte insanlara bilgilendirmede biraz eksik kalıyoruz.
Hı hı.
Bu da bizim birazcık negatifliğimiz oldu. Bunu da işte bu tür etkinliklerle beraber insanlara duyurmaya çalışıyoruz.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür <laughs> ederim. Sizlere de bizleri konuk ettiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda sizlere arka tarafta kamera arkasında bizlere destek veren arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yine bir sonraki yapacağımız etkinlikte de arkadaşlar sorularınız falan varsa yine sayfamızda paylaşımlar yapacağız.
Evet.
Bizlere sorularınızı yöneltin. Cevaplanmasını istediğiniz sorulara.
İnşallah faydalı olmuştur yaptığımız bu program. Ki faydalı olduysa ve siz de istiyorsanız bunu bir seri halinde devam ettireceğiz. İnşallah görüşürüz tekrar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.